Arkadaşlar motorumuz Küba Cristal iki bin yirmi dört model. Ee, motorumuzda hız limitörü veya devre kesici dedikleri e, soketi bulduk. Öncelikli olarak şu kafanın kapağını sökmemiz gerekiyor. Kapağımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane vida tutuyor. Zaten şu görmüş olduğunuz tırnaklar şuradaki deliklere geçiyor. Onlar da vidaları söktükten sonra plastikle şuradan kaldırtırırsanız bu şekilde direkt çıkıyor. Şimdi hız kesici veya hız limitörü denilen olay şu iki kablonun arasında kalıyor. Bakın şu şekilde. Bunu bu şekilde buradan sökeceğiz. Biraz zor oluyor tekelle. İşte bakın sökmüş bulunmaktayız. Şurada arada. Hatta turuncu beyazda yeşil beyaz kablo geliyor. Evet arkadaşlar. Söktük. Motoru toplayıp tekrar deneyeceğiz. Bakalım elliyi geçecek mi ya da kesiciyi geçecek mi?